Evet, diğer soruyla devam edelim arkadaşlar. Şimdi bu metinle ilgili yargılardan hangileri doğrudur diyor. İlk önce bu tarz öncülü sorularda bir öncüllere bakmakta fayda var. Tanımlama yapılmıştır, abartma cümleleri kullanılmıştır, karşılaştırma yapılmıştır, benzetmeye yer verilmiştir, amaç sonuç ilişkisi vardır diyor. Hemen metne bir dönüş yapalım ve bunları arayıp bulmaya çalışalım. Baykuşlar geceleri avlanan yırtıcı kuşlardır. Derslerde bahsettiğim gibi eğer ki bir kelime, virgül ve dır şeklinde bir kalıp görüyorsanız biz bu tür, bu tarz cümlelere tanım cümlesi diyoruz. Kısa bir pratik bir yoldur. Derslerde bunlarla ilgili uzun uzun konuştuk. Şimdi tanımlama yapılmıştır diyebilirim. Hemen şıklara dönüyorum. Burada hemen bu hepsini bulmaya çalışmayın. Şık eleyerek gitmek zorundayız. Çünkü Milli Eğitim bizden zaman istiyor. bir var. A'da bir var. B'de bir gördüm. C ve D şıklarında bir yok. Eledim. Hemen yapmam gereken işlem. Buradaki cümlelerde e, öncüllerin aynı olup olmayanlara bakıyorum. Hepsi farklı. O yüzden tekrar okumaya devam ediyorum. iki yüzden fazla türü olduğu düşünülen baykuşlar Antarktika kıtası dışında dünyanın her yerinde yaşar. Gövdelerini kapsayan yumuşak ve ince tüyler sayesinde diğer kuşlara göre daha sessiz uçabilir. Bu bir tamamen karşılaştırma cümlesidir arkadaşlar. O yüzden üç de var diyorum. Bakıyorum A'da üç bulamadım. Cevabım Bursa diyorum ve soruyu bitirmiş oluyorum.